Naruto yazmış abi, bekle maç bitirsin Fatih olacağım.
Ee, telefon şurada açık kalsın benim ya.
Şeref.
Şöyle. Bizimkiler şey yapacağı yok çünkü. Biz en iyisi osurma notunu açıp izleyelim ya. Tamam mıyız? İzliyoruz. Güncellemeyi mi bekleyelim? Hangi güncellemeyi bekleyelim? Güncelleme mi var bugün?
Bugün güncelleme mi var? Renç mi ne ki? On bakayım.
Ne güncellemesi ya? Fero abi uçak atmış. Oy. Fero abi ne yapan ya? Ulan göremedik. Tam bakamadım diyorum. Kessene bereket. Vallahi o uçak ne ya böyle? PUBG mi? 1.6 mı? Nasıl 1.6? Çok teşekkür ediyorum. Kahropsa bize bir tane Panter yok. Doğum günü kutlu olsun kardeşim. Yeni yaşına hayırlı olsun. İnşallah seviyoruz seni demiş. Çok teşekkür ediyorum abi. Böyle abi uçak için çok çok sağ olasın ya. Gene bir uçuşlardayız. Gene bir uçuşlardayız bu arada. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olasın. Runic modu gelmiyor ya bugün gece 3'te falan. Bir dakika ya, Semih nerede? Ee, Mar- Semih gelsene bir. Bu arada yeni güncelleme falan videosu da var ha. Ee, bir dakika. Dur Semih de bir gelsin. Semih bize bir söylesin neyin ne olduğunu şimdi. Artman'ın de doğum günü. Senin de doğum günü kutlu olsun bro o zaman. Ee, Insta'da ne paylaştı? Kim Insta'da paylaştı? Nasıl ya? Bugün gece 3'te gelemez ya. 14 Eylül tweet'e bak diyor. Ben anlamadım hiçbir şey. Bir dakika. PUBG Mobile Türkiye Twitter mı kullanıyor? Yok. PUBG Mobile. Bakıyorum. PUBG Mobile Pro League geri dönüyor ve sezon 5 Ekim'de başlıyor. Geç. Tik tak tik tak neler olacak geç. PUBG Mobile geç geç. Geç. 1.6 versiyonu 14 Eylül'de gidiyor. Alarmları şimdiden kuralım. Hayatta kalan biri olmak için şimdiden. Direniş en iyiler hayatta kalan havada geçen oyun modları inanılmaz bir geri dönüş yapıyor. Ne bu? Cidden gece 3'te gidiyor mu? E ben anlamadım. Dur Semih. Nasıl yani?
Çetinkaya çok çok teşekkür ediyorum attığın kılıç için bro. Runic gece 3'te gelmiyordur ya. Gelse benim kesinlikle haberim olur bu arada. Bakıyorum Instagram'ına bakıyorum. Instagram'dan da paylaşıyorum. Yorum atmışlardır. Okul açılı PUBG Mobile telefon zaten donuyor artık oyuna girmiyor. Şimdi ortaya Runic güç gelecek mi? Altına yorumlar gelmiş. Runic güç Weekend'e gelecek inşallah. Bu dönemde hiç mod gelmiyor. Bu moddan hariç bütün istediğim modlar 28'de gelecek. İnternet TV kendi PUBG partneri her şeyden haberi olur. İri gözledik mi? Royal ne alakası var? Hatta hani gelin macera aksiyon dolu olan Battle Royale mi gelecek acaba diyor. Güncellemede ne geliyor chat? Ben onu anlamadım. International TV. Yeni yükseltili benim 416, yeni yükseltili 162. Tamam onlar var. Geç. Onları biliyoruz. 1.50 bedava bunny dansı. 50 yeni Royal Pass'lar. Okey geç geç. İnternetsiz PUBG Mobile mi? <laughs> Harita yapma geldi. Ne? Free Fire Fire Max mı? Oğlum hem PUBG Mobile'in etiket ne yapmış bu? Hem PUBG Mobile'in etiketini atıp
Semih geldi dur. Ekran versene buraya bak.
adam PUBG Mobile'e Free Fire integresi <laughs> mi yaptı? Yoksa bu PUBG Mobile yok oğlum Free Al. Semih'ciğim mikrofonunu aç canım. Oğlum ne yapıyorsun ya International TV?
Abi
Abim bugün ne geliyor?
bugün ayın kaçı? Bugün bir şey gelmiyor abi.
Bir güncelleme geliyormuş 14 Eylül'de.
Evet bugün güncelleme var aynen.
Ne ama?
Şey güncellemesi şey kalkacak bu modun ismi ne? Ateşleme görevi.
Tesla modu işte.
Aha. O mod kalkacak yeni mod geldi işte. Bakıyorum hemen.
Yeni mod Runic değil mi?
Yeni mod şimdi gelmiyormuş.
Roni mod Runic değil. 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 Bir dakika.
Resistance Survival geliyor. O ne ya? International TV çok tuhaf bir kanal. <laughs> Bitki tehdidi modu.
Aynen.
O ne yani? Çitkaya teşekkür ederim Panter için. Sağ olasın.
Yok mu hiç video Semih?
Saat 6'da gelecek abi güncelleme. Sabah 6'da.
Bir dakika.
Emülatöre mi?
Yok bize. Emülatörü bilemem. Emülatör 4 ila 5 arası gelebilir.
Bakıyorum bir. Yo onda da bir şey yok.
Hani bu yeni antik gizem zombi modu falan ona benzer bir şey mi geliyor?
Aynen, fotoğraf atacağım şimdi sana, bir dakika.
He, nane yedik. O ne alaka amk?
iPhone için 1.68 GB, Android için 690 MB.
Ne alaka? Yere yatan yılanları yok eden bir bitki var diyor.
Fotoğraf. Barış abi, fotoğraf attım.
Saçmalama diyor, bilmiyorum.
Attım abi.
Aynen aynen, bu baktım baktım, tamam, bu anca saat kaçta gelir biliyor musunuz chat? Bu
Saat 5 ila sabah 6 arası.
bu çok geç gelir bu arada. Neyse biz Osurgan Otur'u 2 dakika izleyelim, ondan sonra nerede bizim Sasuke falan?
Aynen.